Bugün günlerden 21 Mayıs Çarşamba. Evet. Burası da Güney Su'ya bağlı Sırtlar Mevkinin Rıza Mahallesi Sırtlar Mevkinindeki İrmak. Burada bir sevde katliam diyor. Şuraya bakar mısınız ya? Ya arkadaş bu ne kafa arkadaş ya? Şu zelzilliğe bakın ya. Bu nasıl bir işti? Bu neyin nesidir ya? Bunlar kimdiler ya? Ya dereye bastır bayağı ya. Allah Allah Ya bu derenin sahibi yok mu? Kaymakam Muhtar'ı bilmem nesiller Bunlar bunu sorsun da bunun hesabını ya Allah Allah bu nasıl bir iştir ya Çevresizlere bunun hesabını sorsun bunlardan ya Bu kadar başı başlık olur mu ya bu ha bu nedir ya Allah Allah Şuraya bak ya Saatlerce dere böyle akıyor ya Evet Uluz mahallesi Sırtlar mevkii Sırf dalakar suyu diyelim. Şuraya bak ya. Bir tane canlı varlık kalmadı buna ya. Ulan ne insanlar var bugün içerisinde arkadaş ya. Saatlerdir böyle akayı bu dere ya. Şu rezilliğe bak ya. Şuraya baksana ya. Buna da bir de zanlık var da kalır mı ya? Hepsi ölmüş. Kim bunun hesabını soracak? Sayın Kaymakamı göreve davet ediyorum. Bu böyle bir şey olmaz ya. Bunu her kimse bunun sorumlusu bunun şeyini versin, cezasını versin ya. Bu, bu kadar başıboşluk olur mu ya? Allah için ya. Şuraya baksana ya. Huh?